Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlarım. Şöyle çaydanlığı çıkarıyorum hemen. Çay suyunu ocağa koymam lazım. Çünkü arkadaşlar çok geç yattığım için ben Ali Bey'i gönderemedim. O yüzden e, Ali Bey aç. <laughs> Biz de uyandık. Az önce aradı. Ben açım dedi. Kahvaltı yaptınız mı dedi. Yapmadık dedim. O zaman hazırlayın, beni arayın. Dışarıdayım ben dedi, gelirim. Tamam dedik. Şöyle şimdilik kapatalım. Çayı koyduktan sonra e, şey yapacağız arkadaşlar. Orayı da hallederiz. Şimdi çay hemen ocağa suyunu koyuyorum ve kahvaltı hazırlığına hızlı bir geçiş yapıyorum. Dediğim gibi Ali Bey ağzıyla açım, şey yapın dedi. Kahvaltı hazırlayın dedi. Ay anam. Vallahi saat beşte mi yattım, altıda mı yattım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ee, videoları düzenleme işi de var tabii biliyorsunuz. Banucuğum dörtte yattı. <laughs> Kahvemizi falan içtik. Ondan sonra benim tabii ki böyle video işlerim olduğu için e, uyumam iki saat falan daha sürdü. Defne şunu açabilir misin yavrum? Şunu. Aç bakayım. Teşekkür ederim güzel kızım. Hemen. Ne oldu Banu? Banu. Ne oldu? Sema mı? Ha. Telefonda konuşacaktı da. Sema benim kuaförüm biliyorsunuz arkadaşlar. Banu gelmişken saçlarımı mı kestirsem acaba falan diye düşündü. Biriyle konuşuyordu. Ben de onunla konuşuyor sandım. Hemen şöyle çayımızı arkaya alalım. Tamam. Yeni güne başlıyoruz bacılarım. Yeni gün hepimize güzellik getirsin, sağlık, neşe ve mutluluk getirsin inşallah.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better.
Hoş geldiniz Ali Beyciğim. Nasıl geçti?
Hoş bulduk hanımefendi, hoş bulduk.
Nasıl geçti izin sonrası ilk gün?
Nasıl geçsin? Çok fena geçti.
<laughs> Nasıl fena geçti? Nasıl?
Yığılmış her taraf değil mi?
Evraklar mı birikmiş?
Hemen yiyip çıkacağım.
Tamam. Şöyle hazırlıyoruz arkadaşlar. Hazırlıyor muyuz kızım? Yavrum benim.
Arkadaşlar Ali'ye tereyağlı omlet yapıyorum. Abime de sıvı yağlı yapacağım. Çünkü tereyağı sevmiyor abim. Nasıl köylü dersiniz? Nasıl değil mi? Sevmiyor vallahi, tiksinmiş. Domatesi de <laughs> yemiyor. <laughs> Ayrı ayrı pişireceğim. Hemen şöyle bir çırpalım bunu da. Şöyle karışık kızartmamız da hazır arkadaşlar. Omletleri de koydum böyle. Hızlı bir kahvaltı dediğimiz böyle oldu yani. Domates salatalık da doğrarız diyeceğim ama biz kahvaltı yapmayacağız. Beyler yapacak, çocuklar yapacak. Biz Banucuğumla hemen hazırlanacağız arkadaşlar. Bu abimin omleti, bu da Ali'nin omleti. Tereyağı farkı galiba arkadaşlar. Arasındaki farka bakar mısınız? Pişme farkı şöyle.
Ben de yemeyeceğim.
Sen de mi yemeyeceksin?
Hı hı.
Neden? Yumurtasız çocuklar büyümez ki. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Arkadaşlarım <laughs> çıktık. Ee, şimdi hemen biz aşağıya indik. Cansucuğum gelecek. Şöyle beyaz bir pantolon giydim. Üstüne de Waikiki'den almıştım bu gömleği biliyorsunuz. Şöyle bir kombin var yani gördüğünüz gibi. Hemen biz şimdi nereye gidiyoruz? Kuaföre gidiyoruz. Banu'nun kuaförü benim kuaförüm biliyorsunuz Sema. E, her gelmesinde mutlaka... Ne oldu?
Sen çık hadi çık çık.
Her gelmesinde mutlaka gidiyoruz. Ne unuttun?
Şunu.
Ha? Anahtarı mı? Tamam. Al da gel hadi. Güle güle. <laughs> Unutmuş. Banu'nun yaptırmak istediği birkaç işlem vardı arkadaşlar. Aradık Sema'yı. Saat üçe kadar müsaitim deyince hemen kahvaltıyı şunu bunu hızlıca halletmeye çalıştık. Ee, mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde çıkmaya çalıştık yani anlayacağınız. Şimdi kuaföre gidiyoruz. Sema'ya gidiyoruz. Ali Beyciğim anahtarı alsın gelsin, hemen gideceğiz. Ve Yeliz bacınız kuaföre kızları bıraktı. A yüz bire gidiyorum arkadaşlar. Ee, meyve suyu ve kek alacağım. Cansucuğum kahvaltı yapamadı. Biz ayaküstü birazcık atıştırdık. Ondan sonra şimdi e, acıkıyordur haliyle. Dedim yavrum alayım geleyim bir şeyler. Ne istiyorsun? Saçlarını kestiriyor da. Uçlarından aldırıyor falan. Birazcık da önüne böyle hareket kattıracak falan. Anne meyve suyu kek olur dedi. Tamam hadi alayım da geleyim dedim. Şimdi A yüz bire gidiyorum yani anlayacağınız. Banu'ya da yorumlarınızı okudum söyledim arkadaşlar. Hoş geldin diyorlar dedim. Hepinize çok teşekkür ediyor. Hepinize çok selamı var. Şimdi onlar kuaför koltuğundalar yani anlayacağınız. Ben de hemen şöyle bir uğrayacağım gideceğim. Manavlara yeşil fındık gelmiş arkadaşlar. Bakar mısınız? Fındık zamanı da geldi yani. Şurada bir hafta on gün sonra e, başlarlar toplamaya. Bizim oralarda da başlar.
Burası da bizim manavımızdı arkadaşlar. Ali Bey'in işten eve gelirken eksikleri almak için ya acil ihtiyaçlar olduğunda, yani pazara gidemediğimizde geldiği markette. Şöyle A yüz bire bir girelim bakalım. Şu sandalyeler de güzel oluyor aslında. Deniz kenarında falan oturmaya rahat olur ama yüz kırk T L. Hadi girelim bakalım. Şu, e, saklama kabı dikkatimi çekti arkadaşlar. Çünkü kapaklı. Benim aldığım kapaklı değil. Böyle hamur yoğrulduğunda falan ya da işte ağzını kapatmak istediğimiz şeyler olduğunda çok kullanışlı olur böyle kapaklı olduğu için. Bir ara böyle bir şey de almayı düşünüyorum. Hatta Zekiye de böyle bir şey tavsiye etmiş bana sağ olsun. Ee, hani Yeliz'ciğim alırsan kapaklı al bir dahakine diye. Fiyatını görebilirsem belki şimdi de düşünebilirim ama yani fiyat görme konusunda biliyorsunuz çok kötüyüm. Ya da kasaya gidip sormak lazım. Şu mu? Evet, kapaklı kase. kırk beş buçuk. kırk beş lira da eder mi ya? yirmi beş liraya almıştım hatırlarsanız diğer A yüz birden. Yani yirmi beşe almış. yirmi lira eder mi kapağı da? Bilemedim. Şöyle bir bakalım. Ya buradaki A yüz bir düzenli. Bakın bizim oradaki o kadar karışık ki. Hani bulamıyorum yani, çok karışık gerçekten. Ürünlerin fiyatını bulamıyorum. Her şey üst üste. Şu kaseler de çok güzelmiş. Kavanozlar gelmiş. Konserve zamanı geldi artık. Burada da orkidesi saksısı var. <laughs> Orkidelerin toprağını hala değiştiremedim. Gülmeyin bana ama. Orkide saksısı on üç doksan. Gerçekten değiştiremedim yani, fırsat olmadı. Görüyorsunuz, yaşantıma şahit oluyorsunuz arkadaşlar. Luminark tabak. Tatlı tabağı yirmi yirmi beş. Servis tabağı da on dokuz doksan beş. Neyse bakalım keklerin olduğu yere bir gitmem lazım ama şu bardak da güzelmiş. Artık büyük bardaklara merak saldık arkadaşlar.
Bir de şu tarafına bakacağım. Böyle düzenli olunca da. Ay şunu. Şu da çok güzel. Ben hiç memnun değilim aldığım klozet takımından arkadaşlar. Renk olarak hiç memnun değilim. Hani Cansu bundan alalım anne dedi ama çocuğu kırmamak için aldım ama bazen de <laughs> kırılsın demek lazım galiba. İçime sinmeyince gerçekten hiç hiç böyle severek kullanamıyorum yani. Bu güzelmiş, yakışırmış banyoma. Saksılar var. Şu saksı da güzelmiş. Fiyatını göremem herhalde. Şöyle burada da plastik ürünler var. Saklama kapları. Aslında şunlar da güzel değil mi arkadaşlarım? Böyle mutfakta yıkamaya falan, bir şeyler yıkamaya kullanışlı. Açık rengi de varmış. Çok ihtiyacım var böyle şeylere aslında. Yuvarlak oval saklama kabı. Acaba takım olarak mı organizer? elli beş lira dediği bu mu acaba? Üçlü set. Evet, elli beş liraymış. Ha bakın içindeki de süzgeçli. Suyu süzülsün diye. Çok kullanışlı. Beğendim onu. Şöyle tepsi var. Şu yeşil neymiş? üç nokta sekiz litre on yedi buçukmuş bu da bakın. Ya böyle işte diyorum ya, hani bir şeyler karıştırmaya, yıkayıp koymaya, ıslatmaya çok kullanışlı olurlar diye düşünüyorum. Şunun o yeşili olsaymış keşke. Çok güzel. Şöyle kekleri kucakladım arkadaşlar. E, meyve suyu da alacağım. E, oradaki <laughs> tanıdığım tanımadığım herkese de ikram edeceğim yani. Aldım şöyle. E, meyve suyu da alayım. Ondan sonra gidelim kuaföre. Ya şey diye düşündüm şimdi, hani biz yiyeceğiz içeceğiz gibi. Hani e, oradaki insanlar en azından hani teklif ederiz. Yemek isterlerse yerler diye düşündüm. O zaman haydi alıp gidelim. Ve Cansucuğum tamam arkadaşlar. Dön bakalım bebişim. Saçlarını Cansucuğum da kat verdirdi. Uçlarından aldırdı. Çok güzel oldu. Sağlıkla uzat. Şimdi sırada Banucuğum var. Teşekkür ederiz Semacığım.
Rica ederiz. Her zaman bekleriz, ne demek.
Geliriz, geliriz. Bugün hallettik.
Evet.
Evet, çok şükür.
Banucuğumu da göstereyim şöyle.
Ay göstermedim.
Bakın.
Selam.
<laughs> Saçlar oldu. On numara her zaman olduğu gibi.
Evet.
Evet.
Kuaförümüz sağ olsun, on numara.
Semacığım, elin kolun ağrımasın.
Teşekkür ederim. Evet.
Ne demek, sağ olun. Ayaklarınıza sağlık sizlerin
Görüşürüz canım benim.
Arkadaşlar yakında olanlar tavsiye ederim.
de.
Evet.
on numara kuaför.
Bekleriz her zaman.
Ben ta Ordu'dan geliyorum bakın yani.
Evet Banucuğum, alalım yorumları. Ta Ordu'dan geliyorsun kuaför için.
Evet. Çünkü Sema Hanım'a güveniyorum ve kesimi çok güzel. Orada yaptırdım, yatamıyorlar.
Hanım ne ya? Hanım ne ya?
Sema'ya.
Sema abla, evet, çok güzel yapıyor.
Sema'ya. Vallahi gelince Sema dedi ki zaten saçlarının dibi turunculaşmış, ne yaptın dedi.
Ne yapayım işte, uzak yakın olsa.
<laughs> Ordu'dakiler beceremiyor diyor. Ya haksızlık da yapmayalım.
Evet evet evet.
Becerenler de vardır tabii ki ama bulamadık diyelim o zaman.
Beceren de var da işte.
Denemedik yeterince diyelim.
Yani yani evet evet.
Neyse beni bahane ediyor işte, görümcesi var geliyor yani.
Aynen aynen.
<laughs> Neyse biz şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sema'nın yanından çıktık arkadaşlar. Hemen yan tarafında şöyle bir ayakkabı mağazası var. Ayakkabıların fiyatlarına bir bakalım dedik. Şöyle dolanıyoruz. Ay çok güzel şunlar ama işte ucu dar. Yani topuk boyu falan çok güzel. Hemen deniyoruz. <laughs>
Evet.
Ne kadar acaba?
Bu ne kadar?
Şey kutu kutuya bakalım Banu.
Göremiyorum ben. Ha. üç yüz kaç? üç yüz mü? üç yüz altmış mı? Tam göremiyorum.
Şöyle terlikler, sandaletler
Rahat, çok rahat bir değil biliyor musun?
rahattır. Dümdüz daha Banu.
Bir de şu rengine bakayım.
Çok güzel modeller var.
Evet.
Böyle günlük yazın rahat rahat giymeye.
Evet. Hangisi daha güzel? O mu bu mu? Bu sanki.
Bu daha güzel sanki.
Evet.
Güzel güzel.
Bunun fiyatına bir bakar mısın? Ben tam göremedim.
Şöyle
üç yüz mü?
üç yüz altmış T L'ymiş. Şöyle sandaletler var arkadaşlar. Şu kot olan da baksana nasıl güzel.
Hmm.
Değil mi? Şu ucu bu kadar.
Koltuğuna göre topuklu.
Evet. Şu ucu bu kadar sivri olmasa ne olur sanki.
Bir bakalım. Ben alırım.
Şöyle spor ayakkabılar var. Şu şey hoşuma gitti benim de.
Siyah mı?
Şunlar. Yo yo şu.
Bunlar harika, rahat oluyor.
Bunun fiyatı ne kadar acaba? Üstünü göremiyorum bunun. Vitrindeydi. üç yüz elli.
Bu küçükmüş.
üç yüz elli arkadaşlar. Şu yeşil de çok güzel. Şimdi de şöyle bir outlet mağazamız var arkadaşlar. Ünlü markalar burada. Ünlü markalar burada daha uyguna bulunabiliyor. Ne kadarmış fiyatına bir baksana.
Baksana. Bak bakalım.
yetmiş beş lira.
Ay ben de alayım Kadir'e.
otuz beş lira diyor.
Çevir bir.
Neresinde ne var? Bak da ona göre alayım.
Onda yok herhalde.
Galiba.
Şortlarda otuz beş T L'ymiş.
Bir şey değil.
Erkek, erkek için.
Birkaç bedenmiş. Bu olur belki herhalde ya.
Kırmızısı da var. Bak şu yanı şeritli var.
Mavi.
Cansucuğum bunlar da otuz beş liraymış.
Yani
Ama biraz naylon ya. Sıcakta.
çok çok da yakacak gibi değil ama. Tight.
Bunlar da tight. Bize göre. Şöyle girelim bakalım.
Bu olur mu belki acaba ya Yeliz?
Bak tişört de güzelmiş.
Yeliz.
Efendim.
Belki olur mu bu? Small ama olur herhalde.
Olur. Olur olur.
Ama
Olur, Berke kilolu değil ki.
aa, az deliği var.
altmış T L'ymiş. Hoş bulduk. Tişört altmış T L arkadaşlar. Bak bu da altmış T L Banu.
Bana olmaz.
Şöyle bir bakalım modellere. otuz T L. otuz lira Cansu. Düz tişört.
Hmm. Gecenin
Arkadaşlarım şöyle bir pantolon denedim. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle bel kısmı yüksek, pileli. Şöyle önden bağlamalı. Yüksek bel. Yani şu an üstümde turuncu var tabii. Bununla olmadı da. Hani böyle beyaz bir düz gömlekle, düz body ile daha farklı durabilir. Şöyle size de bir göstermek istedim. Tam doldu üstüme. Beli de lastikli gerçi. Şöyle. Güzel bir alışveriş yaptım arkadaşlar. Güzel bir etek aldım. Eve gidince size gösteririm. Şimdi yolumuzun üstünde pazar var. Pazara uğrayacağız. Ee, pazardan bir şeyler alacağız ve evimize geçeceğiz. Yemeklik malzeme almam lazım çünkü. Bir bakalım. Küçük bir pazar ama çoğu şey bulunuyor. Şöyle. kırk lira mı?
Hı hı.
Barbun fasulye kırk liraymış. Dolmalık ne kadar?
Ha, dolma yirmi lira.
Azıcık seçelim mi Banu?
Dolma biberimiz yirmi lira.
Seçeceksen seçelim.
Bak maydanozun beş lira.
Birazcık dolmalık alalım. Semizotu ne kadar?
on beş on beş. Güzel mi? Ha.
on beş liraymış semizotu da arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru gideceğiz.
Alayım mı?
Ne kadar?
yirmi beş.
yirmi beş dedi.
Aşağıda ne kadardı? on beş.
on beş.
Tamam.
Aşağıdan alırız olmaz.
O ekme, bu öbürleri şey.
Yo, bundan da var ama. İki, iki modelde vardı.
Yerli herhalde. Bunlar ne kadar?
<laughs>
Yeliz. On beş mi? Doğal on kadar mı?
Ne kadar olsun abla?
Ver bir kilo.
Buradan aldık arkadaşlar. on beş T L.
Tamam ver.
Çekirdekliymiş kızım üzüm.
Ablam çekirdekli şeyli.
Cansucuğum üzüm istedi de çekirdeksiz çıkmadı dedim. Çıkmış.
Şunda da çekirdek, şu da güzele benziyor ama.
Ankara biberi on yedi liraymış.
Tatlı üzüm. Bakabilirsin tadına. Aha, helal olsun.
Abla tadına bak.
Domates on dört liraymış.
Hı hı.
Bafra'nın mı?
Bakın.
Domates yok diyorlar bu sene.
Yok anca çıkıyor.
İçinden yerli bak.
Var. Var. Ha, menemen yaptım ben, çok güzel çıktı.
Domatesim var evde biraz ama azıcık.
Terden de eriyor. Öyle şeyde çiğ. Damazda da.
Hmm. Mısır ne kadar?
on lira. Kabağımız on lira. Tanesi.
Tanesi mi on lira mısın?
Tanesi on lira değil mi?
Yerli salatalık var. on beş lira. Bahçemizin. Bahçemizin.
Evet, evet.
Bahçemizin salatalığı.
Arkadaşlar eve geldik. Şöyle hemen yemek telaşına, yemek hazırlığına düştük tabii ki. Ama önce çay demledim. Arkadaşlar e, çayımızı demlemiştik. Kızartma da yapmıştık yanında biliyorsunuz ve çayımızı içemeden kuaföre koşmuştuk arkadaşlar. Ondan sonra işte biz de diyoruz ki başımız niye ağrıyor? Biz kuafördeyken abim şöyle makarna yapmış arkadaşlar Defne'ye. E, pazardan da semizotu aldık biliyorsunuz. Banucuğum şimdi semizotunu temizliyor. Ben de soğanını böyle hemen incecik kıydım el rondosunda. Salçasını ekleyeceğim ve semizotu yemeği yapacağız. Altını da fazla açmışım acele ettiğim için. Bakın kenarlardan yandı. Hemen yemeğimizi yapacağız. Bir bardak da çayımızı içeceğiz. Vallahi diyorum ben de başımız niye ağrıyor? Mersem kahvaltıda çay içmediğimizden.
Çaysızlıktan.
Çaysızlıktan başımız ağrıyormuş. Hemen tazeledim. Şöyle semizotumu aldım arkadaşlar. Pirincini ekledim. Üzerine pul biber ekliyorum. Tuzunu da ekledim. Hemen demlemiş olduğum çayımızdan azıcık su ekleyeceğim ve kapağını kapatacağım. Fazla da su eklemeyeceğim. Çünkü semizotunun da kendi suyu var. Şöyle birazcık rengi dönsün. Hemen kapatacağım. Bu su yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Banu'ya da bir sorarım tabii gene. Şöyle. Çok sulu sulu da olsun istemiyorum ama bir soracağım.
Çayımızı koydum. Geçen gün Ali Beyciğim böyle e, gofret almış arkadaşlar. Benim de haberim yoktu açıkçası. Sonradan gösterdi böyle. Gofret aldım bak seversin sen diye, sağ olsun. Şöyle az bir şey tek tek paketli. Ben bütün sandım yani, şöyle sıra sıra altı yedi tane gofret bir arada sandım. Böyle de güzelmiş. Hemen şimdi çayımızın yanına tatlımız da olsun. Azıcık bir şeyler atıştırdık eve gelince. Şöyle en mutlu an bizim için diyebilirim arkadaşlar. Gofretimiz de var. O zaman bize afiyet olsun.
Orijinal fragman izle. Fragmana bakalım.
Arkadaşlarım şu an keşfetmeye çalışıyoruz. Hayırlı olsun Ali Beyciğim.
Teşekkür ederim. Kesene bereket.
<laughs> Ne yaptırdık şimdi?
Fragman açık.
Digitürk.
Dijitürk yaptırdık arkadaşlar. Ali Beyciğim maç izlemek için Dijitürk e, taktırdı. Şu an kumandayı ve kanalları keşfetmeye çalışıyorlar.
Baba televizyonun sesini açar mısın?
Hatta abim de hemen e, başvuru yaptı.
Oradan var bir ses.
Onlar da yaptırıyorlar.
Da sonda şu an.
Son günmüş bugün.
Bugün son günmüş, kampanyalı günmüş arkadaşlarım. Son günmüş.
Şuna mı dediler?
Yani yüz elliden üç yüz yetmiş altıya çıkıyormuş.
yüz elli liraya taktırdık biz. üç yüz seksen dedi.
yüz elli dokuz.
yüz elli dokuz, yüz altmış diyelim. yüz iki katına çıkıyor o zaman. üç yüz seksen dedi çünkü.
Hmm.
Hmm. Böyle yani arkadaşlar.
Hı?
Ne sanmıyorum?
E, bir gün ne varmış? Sabah son.
Bugün son dedi galiba.
Evet.
Birinde son.
Temmuz'un son günü ya bugün.
Evet arkadaşlar. Ben şimdi mutfağa gidiyorum salata yapmaya. Çünkü beyler açlıktan öldüler.
Lig başlıyor çünkü.
Korku filmi izliyoruz biz.
Sadece beyler mi?
Korku
Haftaya lig başlıyor.
Ben bunu
filmi mi?
Lig.
sevmedim ya.
<laughs> Soframız hazır. Defne çiğ köfte yiyecek. Abim çiğ köfte almıştı. Ben salata yaptım. Semizotumuz. Dünden böyle tavuk pilavımız var. Birkaç kase de yoğurt getirdim.
Marul da koyayım mı içine?
Böyle ekmeğimizi getiriyorum hemen.
Ekmeğimiz.
Şu apliği işte bu yüzden yaptırdım arkadaşlar.
Marul da koyayım mı içine?
Normalde burası karanlık oluyor. Bakın şöyle.
Değil mi?
O yüzden böyle güzel oldu. O da kullanışlı oldu. Tam istediğim gibi oldu.
Semizotu görünsün diye mi? Semizotu.
Evet evet, semizotu görünsün diye açtım ışığı canım benim. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlarım. Hemen ekmeğimizi de getiriyoruz ve karnımızı doyuralım bakalım.
Ispanak mı?
En olduğumuz halimizle, en doğal halimizle yine geldik karşınıza. Öyle bakalım. Haydi öpüyorum sizi. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve karnını doyuran Yeliz ve ailesi. <laughs> Banu'yu da alır ve gider arkadaşlar. Banu'cum aşağıda bekliyor abimle beraber. Hemen üstümüzü giyindik. Ay ben zayıflamışım herhalde Cansu.
Tişörtüm kırışık ya.
Bir şey olmaz. Ben zayıflamışım herhalde arkadaşlar.
Bu ara ben de galiba biraz.
Ee, şey bu pantolon belime bol geliyor çünkü. Beyaz meyaz ama.
Ya gündüz giydin esnedi, şimdi bol geliyor.
Yo, ilk giydiğimde de öyle olmuştu. Biz A V M'ye gidiyoruz arkadaşlarım. Ee, Banu'cum bir şeyler bakacak. Azıcık gezeceğiz anlayacağınız. Haydi.
Evsi var da var mı?
Elsiva yok burada. Defakto var Banu'cum.
Şöyle çıkıyoruz yukarıya. Yavrum benim. Şimdi Penti'ye giriyoruz. Penti'de yüzde yetmişe varan indirim varmış.
Buradan kaygan.
Bakalım. Çok güzel pijama takımları var arkadaşlar. Şöyle dört yüz yirmi dokuz T L. Rengi de çok güzel. Bakalım. Şöyle şortlu. Çok şirin. Bu da dört yüz seksen T L. beş yüz otuz T L. Ne yok yavrum? Şöyle çok şeker bir model daha var. Bu da altı yüz elli T L. <laughs> Hello Kitty'li. Ha, örgü yapmışlar. Tamam, geliyorum Banucuğum. Şöyle. Motif yapmışlar kenarına. Çıkalım bakalım. Defakto'ya geçiyoruz. Ne yokmuş? Çantalar şöyle. Ha, çantalarda ikinci ürün yüz T L'ye düşüyormuş arkadaşlar. Hasır çantalarda beş yüz T L. İkinci çantayı alırsak yüz T L, yani altı yüz T L'ye iki tane çanta almış olacağız. Hadi kızım, annen çıktı, biz de gidelim peşinden. Şu yeşil elbise de çok güzelmiş. Değil mi Defne?
Bu haki.
Tam, tam benim tarzım.
Haki haki bu.
Çok seviyorum bu tarz elbiseleri. Fiyatına da bir bakalım. altı yüz T L. Çok güzel ama.
Ve annem.
Biz eve geldik ama saat kaçta geldik? Saat on iki buçukta geldik arkadaşlarım. A V M'yi saat on gibi kapattık. A V M'deyken Aslı'yı aradım. Dedim Aslı'cığım müsait misin? Çünkü A V M Aslı'nın evine çok yakın ve Aslı'ya da ne zamandır uğramamıştık arkadaşlar. Banucuğum da gitmek istiyordu. Öyle olunca Dedim A V M'ye gitmişken o zaman oradan da Aslı'ya geçeriz. Sonra aradım işte. Ee, Aslı da dedi evdeyim, buyurun gelin. Beyzacığım da gitmişti oraya. Cansu'nun arkadaşı biliyorsunuz. Defne tripodu sallama bu işi. Sonrasında orada buluştuk arkadaşlar. Ee, onun öncesinde de işte A V M'de dolandık falan. Ocağa koyacağım yavrum şimdi. Orada da sonrasında Arzu da geldi. Arzucum da geldi. Hep beraber sohbet, muhabbet, çaydı, şuydu, buydu derken on iki buçukta eve geldik yani anlayacağınız. Şimdi Banu'nun kahvesini yapıyorum. Ee, ben de içmek istiyorum aslında ama çok fazla çay içtiğim için içmek de istemiyorum. Çünkü hani uykum kaçsın istemiyorum. Öyle sabahleyin içeriz inşallah. Ben sabah eşlik ederim Banu'ya. Şimdi kahvemizi yapalım. Sonrasında da az dur bebişim. Sonrasında da e, videomuzu düzenlemeye falan geçelim. Bizim bugünümüz böyle geçti arkadaşlar. E, yine böyle hızlı dolu dolu geçen e, keyifli bir gündü bizim için. Ali Bey çoktan uyumuştu biz geldiğimizde. E, çünkü biliyorsunuz işbaşı yaptı bugün. <laughs> Videonun içinde de gördünüz zaten, diyor ya çok çok birikmiş, her şey çok birikmiş, evraklar falan. Olsun bakalım. Defne de üzümle oynuyor. Öyle yani arkadaşlarım, şu kahveyi yapayım ve hemen video düzenleme işlerine geçeyim. Saat ikiye yirmi var. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, mutlulukla, neşeyle ve huzurla kalın inşallah. Hoşça kalın.